Merhabalar. Herkese iyi akşamlar dilerim. 2 Nisan Dünya Otizm'de Farkındalık Günü'nü geride bıraktığımız şu dakikalarda birkaç kelam, birkaç söz söylemek isterim. 13 yıldır özel eğitim ve rehabilitasyon merkezinde çalışan bir kardeşiniz, bir öğretmen arkadaşınız olarak şunu gördüm ki, çocuklarımızın aileleriyle görüştüğümde, ki bu çocuklarımızın aileleriyle genelde seanslarımın bile yarısı kadar görüşme sağlıyorum. Neden? Çünkü çocuklarımızın başarısı ailelerimizle olan görüşme sonucunda söz konusu oluyor. Ve bu görüşmeler sonucunda şunu gördüm ki bizlerin ne kadar bilgisiz, ne kadar bilinçsiz, hareket, tavır, davranışlarımız ne kadar basit ya da cahilce olduğu kanısıdır. Bunu ben söylemiyorum. Ailelerimizden gördüğümüz kadarıyla ya da duyduğumuz kadarıyla, onların anlattığı kadarıyla biliyorum. Nasıl mı örnek? Otobüse binemiyor arkadaş. Çocuğuyla otobüse binemiyor. Neden biliyor musun? Şoför diyor ki, bağıran çocuk, yani ses çıkarıyor çocuk. Ses çıkarmasın diyor. Veli diyor ki ama onu otizmli diyor. Ya ben engelleyemiyorum diyor. O zaman taksiye bindirseydin diyor. Buraya niye bindiriyorsun diyor. Bir başkası gözünü dikerek bakıyor ona. Gözünü dikerek bakıyor ve doğal olarak rahatsız oluyor aile. Ailemiz parka gidemiyor. Ya da parka gittiğinde hiç kimse olmadığında gidiyor. Neden? Çünkü o bakışlardan rahatsız oluyor. Markete gidemiyor. Bakkala gidemiyor. Alışveriş merkezine gidiyor. Gidemiyor. Bırakın onları. Akraba ziyaretlerine gidemiyor. İnanın bunları duydum ben. Biliyorum ben. Gidemiyorum diyor hocam diyor. Gidemiyorum diyor. Gittiğim zaman o bakışları, o söylemleri bu kulaklar duydu diyor. Ben niye gideyim oraya diyor. Benim çocuğumu küçümseyici, alaycı ya da eleştirisel bakıyor diyor. Biz ileri atmak istedikçe yine bizler geriye çekiyoruz. 2 Nisan oldu işte. Ve 2 Nisan bitti işte. Farkındalık da bitti.
Lütfen engel olmayın. Çünkü yeri geldiğinde en büyük engel yine bizler oluyoruz. Bir gün değil, her gün onların, hepimizin yanındayız. Otizmde Farkındalık Günü. 2 Nisan değil, her gün. Saygılar, sevgilerle.